Merhaba, bu videoda Makim Makina halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle alsat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. 9-10 Haziran talep toplama tarihleri. 1 lot 8.80. İskonto oranı %22, toplam 18 milyon lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı %32. Arz büyüklüğü 158 milyon lira. Ana pazarda işlem görecek, dağıtım türü eşit ve katılım endeks şartlarını sağlıyor. Hangi bankalardan katılabiliyoruz? Ekrandan bakarsınız. Bankaların halka arz menüleri üzerinden talep girişi yapabiliyoruz. Bu sefer hisse kodu ile talep yapmıyoruz. Halka arz menülerinden. T1, T2 geçerli değil. Bloke ve teminatlı katılabiliyoruz. 18 milyon lotun yarısı yani 9 milyonu bireysele dağıtılacak. Dağıtım eşit olacak demiştik. Kaç lotla katılalım diye sorarsanız küçük bir halka arz ve şirket birazdan göreceksiniz bence iyi. Bu nedenle tüm lotlar satılacaktır düşüncesindeyim. Ama ne kadar bütçe ayırırsınız buna siz karar verin. Teminatlı katılıma bankanız izin veriyorsa bu avantajı kullanabilirsiniz. Fiyat istikrarı 30 gün uygulanacak. 180 günlük bedelli yapmama ve ortakların satmama taahhütleri verilmiş. Tavan ve taban fiyatlarına ekrandan bakarsınız. Makim Makina 3 dalda üretim yapıyor. 1. Geçiş sistemleri, metro, AVM, bina girişlerinde bulunan turnike sistemleri ve benzeri geçiş sistemleri. Geçmiş projelerinden örnek verirsek Azerbaycan Ada Üniversitesi girişi, Sırbistan Atrium Plaza, Pakistan metrosu, Sudan Demiryolları. 2. Hassas döküm. Otomotiv, savunma, silah, medikal gibi alanların ihtiyacı olan döküm malzemeleri üretiyorlar. 3. Döner kesme ekipmanları. Bu ürünü 25 senedir Almanya'da bir distribütör var. Onun için üretiyorlar. Bu tedarikçi tüm Avrupa'ya dağıtımını yapıyor. Döner ekipmanlarında tek müşteri risk olarak gözükse de firmayla 25 senedir istikrarlı bir ticaret devam ediyor. Hatta sözleşme üzerinden değil, güvene dayalı bir ticaret yürütülüyor. Ürünlere ve gelirlere bakalım. Geçiş kontrol sistemleri toplam satışların %13'ünü oluşturuyor. Hassas döküm satışları %39. Döner ocağı %6, %42 de servis, bakım ve ticari mal satışı. Yurt içi satışların oranı %69, yurt dışı satışların oranı %31. Şirket mevcut haliyle üretim kapasitesini doldurmuş durumda ve yeni müşterilere, yeni taleplere cevap verememekte. Bu nedenle yeni bir arsa üzerinde kapasitesini artıracak bir fabrika inşasına başlanmış. Böylece hem mevcut kapasiteler artacak hem de yeni olarak alüminyum hassas döküm işine başlanacak. Şirketin halka arzdan bir geliri olmayacak. Neden halka arz oluyor? Kobi AŞ adlı girişim sermayesi şirketi Makim'e 14 sene önce yatırım yaparak ortak olmuş.
Ve hedeflediği büyüklüğe ulaştığı için ortaklıktan çıkış yapmak istiyor. Bu nedenle elindeki hisseleri halka arz ediyor. KOBİ AŞ'nin faaliyet alanı bu. Küçük şirketlere yatırım yapar, büyüdüklerinde hisselerini satar. Çıkar ve yeni küçük şirketler bulur. Şirket kar ediyor. Geçen senelere göre karını artırmış. Cari oran 4.71 gayet yüksek bir oran. Yani işletme sermayesi sıkıntısı yok. Borç ödeyememe sıkıntısı yok görünüyor. Şirketin kira borçları dışında finansal borcu bulunmuyor. Zaten katılım endeksine uygun demiştik. FK oranı 8.62. Bu kadar düşük FK'lı bir halka arz pek gelmiyor. İlk defa bir halka arzda açgözlü davranılmadığını düşünüyorum. Biraz nakit bulursam ben de katılmayı düşünüyorum. Kısa vadede düşse bile orta ve uzun vadede yükselme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Açılışta yükselirse zaten sorun yok. Videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Hoşça kalın.